Şimdi adam orada ölüyor. En Allah'ın en azılı düşmanı Yahudiler tarafından, enbiyaların katili. Bunlar tarafından öldürülüyor. Diyor ki Fustu ve Rabbil Aksa. Aksa'nın Rabbine yemin olsun ki kurtuldum diyor. Şimdi kime üzüleyim ben? Enes bin Nadir Uhud'da ne dedi? Düşmanın içine doğru giderken hem de yaralı olduğu halde. Cennetin kokusunu nerede alıyorum? Uhud'un eteklerinde alıyorum. Sahabe şehit olmaya yakınken ne dedi? Fustu ve Rabbil Kabe. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki kurtuldum. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki kurtuldum. Zafer nedir? Şehadet bir zafer değil midir? Şehadet en karlı ticaret değil midir? Ben size soruyorum. Allah Azze ve Celle bedenlerin Allah yolunda parçalanmasına ne ismi verdi? Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Ey iman edenler, size sizi elim bir azaptan kurtaracak karlı ticareti göstereyim mi? Allah Azze ve Celle bu yola ne dedi? Bu şekilde öldürülmeye en karlı ticaret demedi mi? Öyleyse dünyadaki en karlı ticaret nedir? Kişinin Rabbisinin yolunda kanını dökmesi değil midir? İşte Allah Azze ve Celle şu an Şam ehline bunu nasip ediyor, Filistin ehline bunu nasip ediyor. Onun için biz onlara diyoruz ki وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Gevşemeyin, üzülmeyin. İnandığınız müddetçe üstün olan sizsiniz.